Bu hakikaten çok önemli bir proje.
Kaliteli Yaşam Merkezi.
Tabii, Kaliteli Yaşam Merkezi.
Burası teknik olarak inşaat mühendisliği açısından önemli bir proje. Meslektaşlarımızın burayı yani imalat aşamasında gelip görmelerini istedik. Yaklaşık olarak 25 metre derinliğinde derin kazı var, geçici ankraj yapıları var, komplike bir sistemdir. Her zaman karşılaşılabilecek, teknik olarak her zaman karşılaşılabilecek projelerden birisi değil. Onun için özellik arz ediyor inşaat mühendisliği açısından. Bursa'da yapılan tesisleri biliyorsunuz, hepsinde emsal artıralım baskısı vardır. Burada tam tersi olmuş. Ben Osmangazi Belediye'mizi bu anlamda kutluyorum.
Bugün burada hepimiz şahit olduk ki Bursa gerçek bir meydana kavuşuyor. Gerçek bir meydanı Bursa'mıza kazandıran ve bunun manevi mimarı olan Osmangazi Belediye Başkanımızı, ekibini ve bu inşaatta çalışan tüm arkadaşlarımızı tebrik ediyorum. Bursa'mıza hayırlı uğurlu olsun inşallah.